Cari hesaplar menüsünden cari hesap tanımla diyerek cari hesaplarımızı programımıza tanımlayabiliriz. Kırmızı başlıklı alanlar doldurulması zorunlu olan alanlardır. Kod numarası program tarafından otomatik verilmektedir. İsterseniz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ayarlar menüsünden Genel Ayarlar, Otomatik Kod Ayarları menüsüne girerek cari hesap kodunun otomatik verilme ayarını değiştirebilirsiniz. Satış fiyatı grubu, ürünleri tanımlarken girilen satış fiyatı bir, iki, üç ile ilişkilendirilir. Hesap risk limiti belirttiğinizde cari hesabın bakiyesi belirtilen limitin üzerine çıktığında uyarı alırsınız. Şimdiki bakiyesi kısmından cari hesabın varsa mevcut bakiyesini işleyebilirsiniz. Bilgi bir, iki, üç, dört, beş alanlarına yetkili kişi, diğer iletişim bilgileri vesaire girebilirsiniz. Sevk adresi kısmına cari hesabın birden fazla adresi varsa onları girebilirsiniz. Resim alanına cari hesaba ait beş adet resim ekleyebilirsiniz. Resimleri eklerken ekleyeceğiniz resimleri bilgisayarınıza bir klasör oluşturup oluşturduğunuz bu klasöre resimleri kopyalayıp programa oradan eklemeniz gerekir. Bunun nedeni programa bir resim yüklediğinizde yüklediğiniz resim veri tabanına kaydedilmez. Resmin yolu veri tabanına kaydedilir.